Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle mendil tığlama yapacağız. Peçete tığlama, mendil tığlama yapacağız. Bu benim örnek peçetem. Bunun üzerinden size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle tam köşeden başlıyorum ben. Ee, hem köşeyi de göstermiş oluyorum aynı zamanda. Devam etmiş oluyoruz. Köşemden başlıyorum arkadaşlar. Hatta şu köşeden, tepeden başlayacağız. Tepeden başladığım zaman şöyle battım tepeye. İpimi şu şöyle bir atırayım. Sabitledim arkadaşlar ipimi. Sonra bağlarız oraya. Şöyle iki tane zincirimi, üç tane zincirimi çektim. Şimdi şöyle hemen şu hazır delikten şöyle şimdi şöyle yaptık arkadaşlar. Sadece bu kanadı çektim. Bıraktım. Bunu tutuyorum elimde. Hemen yanına şöyle bunu çektim, uzattım. Arkadaşlar. Hemen yanına hep yakın yakın batalım. Şöyle battım ve çektim. Şu şekilde biriktiriyorum. Şöyle işaretliyse daha kolay olur, etamin gibi. Bunun mesela kareleri var. Ben kareleri bana yardımcı oluyor. Böyle bir şeyse daha güzel olur. Böyle bir şeyiniz yoksa arkadaşlar göz kararı. Şimdi bu çok doldu tığıma. Bunu böylece bıraktım. Bıraktım. Şu ikiyi tutuyorum, en sondaki ikiyi. Bana yar şey olsun diye boyut olarak. Hemen yanına şöyle yaptım, bıraktım, uzattım. Hemen yanına şöyle çekip uzattım arkadaşlar. Biraz ince tığ kullanın. Sıkıntı olmasın batmalarınız.
Sadece bu şeyi çekiyoruz. Gördüğünüz gibi yine çoğaldı. Şunu şöyle bırakıyorum arkadaşlar. Son ikiyi aldım elime. Şöyle bir, bir, bütün sırayı bu şekilde devam edeceğiz. Etrafı örtümüzün, peçetemizin şeyi bitinceye kadar, bütün etrafı bitinceye kadar kenarları bu şekilde devam edeceğiz. Şöyle bırakalım burayı yine. Şöyle geldik arkadaşlar, bayağı bir iki daha yapayım. Şöyle ilmeklerimizin tepeleri duruyor gördüğünüz gibi. Sökülmez bunlar. Şimdi burayı bütün bir kenar yaptıktan sonra bu köşeye geldik. Köşede de yine buradan devam, buraya kadar geldiğimiz için tam şu tepeye batıyorum arkadaşlar. Tepeye batıp ipimi sabitleyeceğim şuraya. Şunu da kaçırmak istemiyorum ilk ilmeğimi sökülmesin diye. Ondan başlayalım. İlk ilmeğimi aldım. Ona bağladım. Şu ilk bıraktığım ilmek. Şimdi şu uzantılarımı yakalıyorum. Buna battım, sık iğne yaptım. <clears throat> Şu uzantımı yakaladım ve sık iğne yaptım. Böyle böyle bütün bir uzantıları yakalayarak arkadaşlar sık iğnemizi yapıyoruz.
Şuradaki bıraktığım ilmekten yakaladım arkadaşlar. Şöyle alırken bazen dönebiliyor, ona dikkat edin. Düz düz alın. Şu şekilde. Şöyle bir görünüm oluyor arkadaşlar. Daha da seyrek yapabilir. İçini arasına zincir de yapabilirsiniz. Alternatifler çoğalır böyle bir zemin oluştuktan sonra. Daha seyrek yaparak da yapabilirsiniz. Bütün bir ilmeklerimi bu şekilde sık iğne yapıyorum. Arkası da bu şekilde. Arkadaşlar önü de bu şekilde. O kadar güzel duruyor ki. Şöyle gayet şık duruyor ve hiç de kırışmaz. Üstü de çok düzgün. Şimdi şu şuraya kadar birazcık daha öreyim arkadaşlar. İlmeğimi tutuyorum. İçinden geçirip sık iğnemi yapıyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi çok şık oldu ve çok da güzel duruyor arkadaşlar. Arkası da gayet şık. Arkası hatta daha da güzel sanki. Şöyle bir görünüm. Evet arkadaşlar, benim örneğim bu kadar, anlatacaklarım. Kenar örneğimi zaten gösterdim. Bu kenara geldiğimizde de yine buraya batarak köşelerimiz boş kalacak şekilde oluyor. Köşeye çünkü yapacağımız bir şey yok. Bu köşede de yapacağımız bir şey yok. O sebepten köşelerimiz bu, bu şekilde kalacak. Geldiğimiz zaman da şuraya bağlayacağız ipimizi. Şöyle köşelerimizi halletmiş olacağız. Evet arkadaşlar, benim anlatacağım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmayan arkadaşlarım varsa lütfen abone olsunlar. Abone olmak zaten ücretsiz. Ee, daha öneriler de varsa önerilerini de bekliyorum. Ondan sonra yapmamı gere-, yapmamı istediğiniz ya da anlamadığınız yere de yazabilirsiniz. Ben hepsini açıyorum arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.